Merhaba arkadaşlar. Bu Madask- Madagaskar kralıyla bir röportaj yapacaktık. Fakat e, <clears throat> röportaj karşılığında benden rüşvet istedi. İstedi rüşvet daha şurada. Bak şşt, dur. Hey, manyak. Rüşvet istedi. Kemik, bisküvi, ekmek dedi. Eğer bunları vermeseydim beyefendi poz vermeyecekmiş. Baksanıza. Özel dürüm yaptırıp da getirdim. Onu da arkadaşına vermiyor. Sözde bunlara anlaşmam birbirleriyle kavga etmeyip paylaşacaklardı. Ama bu sıra vermiyor diğerine. Diğeri işte altta ne kalırsa onu yiyor. Anlaşmamız böyleydi. Ama bu anlaşmayı çiğnedi. Hiç anlaşma şeyi yok bunlarda. Siz siz olun. Bunlarla anlaşmaya varmadan önce bir de sözleşme yapın. Pek de sözüne durmuyorlar. Çok fena. Kurnaz ve bak. Al sen de ye, al. Hepsi. Bak bak hepsini bu yiyor. Bir poz ver bakayım. Tabii bizim çekimle başlamadan önce bir de şu kolayı bitirdiler. Bitirdi, biraz daha istiyor diyor. İki buçuk litre kola daha getir diyor. Ama maalesef bu kadar yeterli. İçer mi kola? Kola içer mi? Dibinde kalmadı ki.